Bu taşınma sadece bir adres değişikliği değil, aynı zamanda bir kabusun başlangıcı ve yakın Japon tarihinin en kara lekelerinden biri olacaktı. Sosyal medya, özellikle Twitter, milyonlarca insanın sanal dünyada buluştuğu, düşüncelerini paylaştığı bu platform, Shiraishi için bambaşka bir anlam taşıyordu. O, Twitter'ı hayatın karanlık dehlizlerinde kaybolmuş, intihar düşünceleriyle boğuşan insanlara ulaşmak için bir ağ gibi kullanıyordu. Onlara evinin kapılarını açıyor, kimi zaman intiharlarına yardım etmeyi teklif ediyor, kimi zaman ise sadece bir izleyici olmayı vaat ediyordu. İnanması güç, fakat maalesef gerçek. Geçmişine bakıldığında ürkütücü bir detay daha gün yüzüne çıktı. Bir arkadaşının ifadesine göre Shiraishi okul yıllarında arkadaşlarıyla tehlikeli boğulma oyunları oynuyordu. Ve daha da tüyler ürpertici olanı ise kurbanlarının bazılarında boğularak öldürülmeye dair acı verici izler bulundu. Tesadüf müydü? Yoksa derinlerde yatan düşüncelerinin bir yansıması mıydı?